Aynen gördüm.
Guys, in front of us.
Çabuk indir çabuk. Geliyorlar çabuk.
Okay, go out.
Kulelerde bir tane adam var.
Zenci İmam kim lan? Allah'ım isme bak. Ortalık karıştı beyler.
Yapabilecek varsa revlesin, bekliyorum adamlar.
Abi nereden ateş ediyor? Öldürün şunları. Revleyin, revleyin. Tayyar.
Stop shooting.
Adam orada Tayyar, bizim orada.
Tamam geliyorum. Adamlar arkalayayım, vurayım, öldüreyim, geleyim sizi canlandıracağım.
Öldür abi. Yo yo, orada orada hala bir orada. Tamam, bir tane daha destek geliyor sizden, bir tane daha.
Abi BS'ciler beklemesin hemen helikopter abi.
Kaybediyoruz ya. Vallahi kaybediyoruz.
Abi ben bunları full arkalamam lazım ya.
Hadi hadi hadi.
Sekiyor, çok sekiyor ibre. Bot da kuramıyorsun ki. Full arkalayıp tam diplerine düşmem lazım. Anca öyle. Mesela bu.
Tayyar kaldırabilecek mi?
SS kaldırıyorum seni SS.
Helal be Tayyar. Eyvallah. Başka çevrede adam kaldı mı?
Vallahi hepsini temizledim.
Hocam beni de kaldırırsan çok iyi olur ya.
Kaldıracağım bir dakika. Atış var da.
Bak buraya bir tane orka geliyor. O orka durmadan adam bırakıyor.
Az siktir ya. Hasan kuledeymiş, vurdu beni. Kaldırma beni, kaldırma.
Geliyoruz abi Ghost Up'la tarayacağız. Bakalım ölür belki. Gençler ağaç ormanlığın orada iniş yapın. İnin.